Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, haftanın oyuncularından 3 tanesi belli oldu. Ayrıyetten top açılımı yapacağız. Biten etkinlikler var arkadaşlar. Özellikle sıfırlama bugün son gün sıfırlamada arkadaşlar. Şu anda ekrana da geldi. Gördüğünüz gibi yarın itibariyle sıfırlama bitiyor arkadaşlar. Artık yani sıfırlamaları yapın. Ondan sonra çünkü paralı olacak. Bir sonraki kampanyaya kadar hemen hemen 2 ayda bir kampanya geliyor ama dediğim gibi artık sıfırlayacağınız, değiştireceğiniz oyuncu varsa son güne geldik. Bilginiz olsun. Ücretsiz ilerleme puanı sıfırlamanın son günü arkadaşlar. Başka son gün olan başka etkinliğimiz var mıymış bakalım. Roma oyuncularının son günüymüş. Yine baktığımız zaman Japon Ligi oyuncularının, haftanın oyuncularının son günü arkadaşlar. Bu etkinlik son günmüş. Bu görevler bölümündeki bölümü yapmadıysanız arkadaşlar bundan da burası da sıfırlanacak, bilginiz olsun. Yeni şeylerin gelmesi için buradaki şeylerin gelmesi için hedeflerin mutlaka burayı da tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim. Top açılımı yapacağız. Dediğim gibi haftanın oyuncularından 3 tanesi belli oldu. Hemen şöyle sayfamızı bir değiştirelim. Onları da bir gösterelim. Şöyle gösterdiğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesi Philip Foden, bir tanesi Pedri, bir tanesi de Lee Kang. Üçü de zaten dün bir gün öncesindeki haftanın oyuncuları tahminde dile getirmiştik arkadaşlar. Foden, Pedri ve gördüğünüz gibi Lee Kang haftanın oyuncularına geleceği gözüküyor. Çok fazla yorumlarda şeyi gördüm. Charlotte ve Arda Güler'i neden yazmadın diye. Aslında arkadaşlar orada şöyle, yani maçı canlı izlememe rağmen, hatta birkaç arkadaşımıza da yorumlarda cevap vermiştim. Maçı canlı izlememe rağmen Charlotte'u şundan dolayı almadım. Geçtiğimiz hafta da geldiği için arkadaşlar haftanın oyuncularına bu hafta gelmez diye tahmin ettim. Arda'yı da yani aslında ikisi arasında gidip gelirken Arda'yı yazmayı unuttum. Arda'nın da gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar haftanın oyuncularına, bilginiz olsun. Dediğim gibi maçı canlı izlememe rağmen maalesef bazen insanlık hali unutabiliyoruz arkadaşlar. Hemen ekranımızı değiştirelim. Gördüğünüz gibi Foden ve Pedri şey olarak geliyor. Güçlendirilmiş olarak geliyor. Arkadaşlar hemen ekranımızı şöyle değiştirdik tekrardan. Pedri süper yedek olacak muhtemelen diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gel gelelim Beckenbauer top açılımına arkadaşlar. Yani hala ben yine bulamadım. Bugün kaçıncı gün bilmiyorum ama toplamda kaç tane açtım? İlk gün 22 tane açtık galiba. 22, 6 daha koy. Yani 28 tane neredeyse ana hesabımda top açtım. Bugün 28. Topumda Davis geldi. Beckenbauer'ı hala bulamadım arkadaşlar.
Beckenbauer'ı bulamayanlar yorumlarda birleşirsek sevinirim. Belirtirse. 3 oyuncuyu buldum. Yani Davies, Rashford ve Modric'u buldum ama Beckenbauer'ı henüz bulamadım arkadaşlar maalesef. Şanssızlıktır gidiyor. Beckenbauer bir türlü gelmedim. Bu arada sıfırlama nasıl oluyor bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sıfırlama buradaymış bu arada. Yani Beckenbauer'ı bulduğumda tekrardan şuradaki 3 noktadan sıfırlama yapacağım arkadaşlar. Beckenbauer'ı tekrar bulabilmek için, çünkü 50'den fazla top vermiş olacak bize arkadaşlar. O yüzden tekrardan sıfırlayıp Beckenbauer'ı bulmaya çalışacağım. Bastık. İlk topumuz geliyor. Bu arada bu bir gün öncesinde yedek hesabımın bir tanesinde top açılımı yapmıştım. Orada da yine Beckenbauer'ı bulamamıştım. Bakalım bu hesabımızda 14 tane top açacağız. Krunic geldi. Bu hesabımızdan bulabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Haydi bakalım devam edelim. Beckenbauer'ı bu hesabımıza bulacak mıyız bakalım ikinci yan hesabımızdan. Bu hesaplarımızdan da yine oyuncuları bulmaya çalışacağız. İki Fenerbahçeli peş peşe geldi. Allah Allah. Krunic arkasına Tadic. Vay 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 vay. Devam edelim bakalım. Şampiyonlar Ligi gelmemiş gördüğümüz kadarıyla. Şampiyonlar Ligi demek ki bu hafta gelmeyecek. Veya bundan sonraki süreçlerde gelmeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nden de bekliyorduk ama Şampiyonlar Ligi gelmedi. 2 haftadır, yani geçtiğimiz hafta tahmin yapmıştık. Bu hafta yapmadık. Geçtiğimiz haftaki tahminler geçerli olduğu için. Ama bu hafta da maalesef gelmedi arkadaşlar. Bakalım bekleyip göreceğiz. Haydi bakalım. Yine gelmedi. Enteresan bir şekilde burada da bulamıyoruz oyuncuları. Devam edelim bakalım. Bastık tekrardan. Aha. Bir şey geliyor ama acaba güçlendirilmiş epiklerden mi geliyor yoksa Beckenbauer mı? Alphonso Davies geldi. Tamam. Enteresan bir şekilde Beckenbauer'ı hiçbir hesapta bulamadım ya. Çok ilginç. Yani hadi ana hesaba denk gelmedi diyelim. İkinci yan hesabıma denk gelmedi. Hani üçüncü hesabıma birinci yan hesabım ama bulamadım. İkinci yan hesabımıza da bulamıyoruz ya. Enteresan. Beckenbauer. Bazı arkadaşlarımız ilk topta bulanlar var. İkinci, üçüncü topta ilk onun içinde bulanlar var. Enteresan şekilde biz bulamıyoruz ya. Çok ilginç. Haydi bakalım.
Var mı bir şey? Yok. Geçtim. Tamam. Beckenbauer'dan neredeyse 30 tane top açtık ya ana hesabımızdan. Enteresan yani. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Yok, yine bir şey yok. Geçtim. Tamam. Devam. <clears throat> Var mı bir şey? Trend yoldan. Tamam. Ekledik takımımıza. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Ha, ışıklar yandı mandı, bir şeyler oldu ama. Bakalım bir şey olacak mı acaba? Var mı bir şey? Yok. Geç. Enteresan. <clears throat> Bu hesabımda da bulamazsam bende bir sıkıntı var galiba ya. Enteresan. 4 topumuz kaldı. Herhalde bende bir sıkıntı var. Yine ışıklar yandı. Bazen bulamayınca gerçekten olmayınca olmuyor ya. Harbi enteresan ya. Gerçekten Taco. Son 3 topumuz arkadaşlar. Bakalım Beckenbauer'ı bulabilecek miyiz acaba? Son 3 topumuz. David Villa için henüz karar vermedim. Çünkü Perşembe gününü bekliyorum arkadaşlar. Perşembe günü haftaya gelecek olan oyuncu bir belli olsun. Kaka'yı bakalım oyuna ekleyecekler mi bir görelim. eFootball'da çünkü göremiyorum Kaka'yı arkadaşlar. eFootball'da göremediğimiz için belki Perşembe günü geleceği için eFootball'a ekleyebilirler. O yüzden David Villa için beklemeye devam ediyorum. Kaka'nın özelliklerini bir görmek istiyorum çünkü. Son topumuz. 14. topumuzu da açtık bakalım. Bu hesaptaki 14. topumuz arkadaşlar. Var mı bir şey? Ama yine bulamadık. Enteresan. Evet. Ekledik takımımıza. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle bir göstereceğim. Hatta şöyle bir gösterelim. Bir saniye arkadaşlar şöyle. eFootball'da henüz Kaka'yı göstermediği için David Villa top açılımı için bekliyorum arkadaşlar. David Villa için bir top açılımı yapmayı planlıyorum. Ama dediğim gibi Kaka'yı da bir görmem lazım. Şöyle bir bakalım. Şu anda Kaka'nın bir kartı maalesef gözükmüyor arkadaşlar. Hatta şöyle sizlere de göstereyim. Kaka'nın bu 4 kartı gözüküyor. Bende de zaten şu kartı var. Bir görmek istiyorum gelecek olan kartı. Bundan çok üst düzey bir farkı yoksa da çok da şey yapmak istemiyorum açıkçası.
Top açılımı yapıp yapmayacağım. Yani David Villa mı Kaka mı, hangisinden top açılımı yapmayacağıma karar vereceğim. Kaka'nın kartını dediğim gibi görmek istiyorum. Mutlaka top sürmeye verecektir şeyi, güçlendirmeyi. Top sürmede olur. Hızlanmada da olma ihtimali çok yüksek. Zaten top sürme 99, hızlanma yine 99'u geçer diye tahmin ediyorum. Kaka zaten en iyi 10 numaralı ofansif orta saha kartı. Bekleyip görelim bakalım. Perşembe günü büyük ihtimalle belli olacaktır diye düşünüyorum. Ondan sonra da zaten David Villa mı Kaka mı top açılımı yapacağım. Ona göre karar vermiş olacağım. Videomu da burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kaka'yı bekleyenler de yazsın yorumlara. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.